Selam arkadaşlar. Şöyle örneğimi göstereyim önce arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. Bunda battaniye örneği olur. Bebek yeleği çok güzel yakışıyor. Kendinize de yelek çok güzel durur. Çok yetişkinler için de. Arkası da çok güzel. Arkasına şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkası da çok hoş. İki taraflı kullanabileceğiniz bir örnek. Nereyi kullanırsanız orası bence çok güzel. Bu örneği beğeneceğinizi umuyorum. İpi de beyaz kullandım arkadaşlar. Ee, beyaz da çok yakıştığını düşündüm. Belki daha diğer iplere de yakışır ama beyazı daha bir yakıştırdım sanki bunu örneğe. Şöyle zincirimi çekeceğim. İpim bebe ipi arkadaşlar. Kartopunun. Ee, tığım da üç numara. Ee, yapacağınız ipin de şeyi olur tabii ki güzel durması için bebe iplerinden güzel duruyor. Şimdi zincirimi çekeyim arkadaşlar. Ona göre zincirinizi çok böyle sıkı yapmayın. Normal kalınlıkta, genişlikte şöyle elinizi serbest tutarak normal bir zincir çekelim. Biraz fazla çekeceğim. Kalanını keseriz. Bu örneğimi kurarken üç ve üçün katlarını arkadaşlar kullanacağım. İlk sıram şey gördüğünüz gibi burada ilk sıram trabzan. İlk sıram, o yüzden yaparken trabzan sayınızı üç ve üçün katları olacak şekilde ayarlayın. Ben şimdi <clears throat> on sekiz tane yapacağım. bir, iki, üç tane zincir bıraktım. Dördüncü zincirime bir trabzan yaptım. Bu iki trabzan sayılıyor arkadaşlar zincirle beraber. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on beş, on altı. Tek kanat batıyorum arkadaşlar. Siz de tek kanat batarsanız şeyiniz, alt sıranız çok düzgün durur. Zincirinize tek kanat batın. Sayalım. Şu baştaki zincirimde bir trabzan sayılıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz tane zincir. Burada kalan zincirimi istersem üç üç daha yapabilirim. Burada kalan ipimi iste aldığı zaman da şuradan kesip çektirdiğiniz zaman dibe kadar burayı da yok edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz zinciri fazla çekmişim. Şöyle bir iki tane zincir çektim. Ee, başını doluyorum. Bir iki tane atladım. Üçüncü zincirime şöyle bir trabzan yaptım. Bir zincir şuralarda arkadaşlar gördüğünüz gibi o sıra yapıyoruz şimdi. Aynı yere tekrar battım. Başını doluyorum. Bir iki tane bırakıyorum. Arada zincir çekmeden bir iki tane, üçüncüye bir V yapıyorum. Şu şekil. Başına doluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batarak bir V yaptım. Başına doladım. Aynı yere bir zincir çektim ve şöyle V yaptım. Sonra bir zincir çekerek şuradan zincirimin tepesine, o trabzan sayılıyordu biliyorsunuz, ona bir tane batarak şu şekilde bağladım. İpimi açayım arkadaşlar. İpim dolaştı. Ha. Şimdi bir zincir çektim ve döndüm. Şu dönme yerindeyiz şimdi. İki zincir çektim arkadaşlar, pardon. Şimdi şuraya bir tane sık iğne yaptım. Bir, iki, iki, üç zincir çekerek şöyle bir, iki, üç, dört. Şu şekilde yaptıktan sonra hepsini bir kapatıyorum, topluyorum ama kapatmıyorum. Hemen yanındaki V'ye batıp bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir topladım. Kapatmadan bu V'ye geçiyorum. Oraya sık iğne yaptım bir tane. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, üç, şöyle dört. Hepsini bir topladım. Kapatmadan bu V'ye batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Aynı yere bir, iki, iki, üç, şu dört. Hepsini bir topladım. Şu V'me battım arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç. Şimdi bu V'min içini dolduruyorum. Topladım ve en sondaki şuradaki ikilime zincirimin içine battım ve kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. <clears throat> Döndük arkaya. Şimdi şuraları görüyoruz. Çıkıntıları. Onun içine bir, bir zincir, tekrar bir tane daha. Başını doluyorum. Şimdi buraya. Aynı yere bir daha batıyorum ve V'lerimi oluşturuyorum. Başını doladım buraya. Bir zincir, aynı yere tekrar batarak V'leri oluşturuyorum. Başını doladım. Şu çıkıntılara battım. Bir zincir yağ çekerek V'lerimi oluşturdum. Tekrar buraya En sonda buradaki sık iğnemin tepesine şöyle, pardon özür dilerim, zincirim var burada, onun içine batarak şöyle bir trabzanım yaparak burayı düzleştirdim. Bir zincir, iki zincir çektim. Şöyle örneğim böyle oldu arkadaşlar. Tekrar bir sıra daha gidelim beraberce. Burada hemen buraya bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çektikten sonra bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Çektim. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir topladım. V'min içine batıyorum ve sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir topladım. Bu V'ye batarak sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört. Hepsini topladım. V'nin içine batarak sık iğne ile bağladım. Şöyle hepsini bir topladım. V'ye battım. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir topluyorum. Şuradaki zincirimin içine batarak sık iğne ile bağladım. Böyle arkadaşlar örneğimiz. Kenarlarımız da çok düzgün. Bitişi de şu şekilde altındaki gibi şey yaparak düzleştirebilirsiniz. Şu V'den sonra içlerini üçer üçer, şimdi ikişer ikişer trabzandan doldurup düzgün hale, bunu bu şekilde hale getirebilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğenerek yaptım ve yumuşacık oluyor.
Çok da düzgün duruyor. Battaniye çok güzel oluyor arkadaşlar bundan. Tavsiye ederim. Güzel şık bir örnek. Bunu iki renk iki renk de yapabilirsiniz. İki renk de çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Ama sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben denemedim. İstiyorsanız siz deneyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim. İnşallah daha güzel, daha iyi videolarda görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.